Merhaba gençler, uzaktan eğitimde 3. haftamızdayız. Geçen hafta sizlerle birlikte üçgende yükseklik ve üçgende alan konusunu işlemiştik, sorularımızı çözmüştük. Bu hafta itibariyle paralel kenarda yükseklik ve paralel kenarda alan konusunu sizlerle birlikte işleyeceğiz. Üçgende yükseklik çizdiğimiz gibi paralel kenarda da yükseklik çiziyoruz. Üçgende taban cümlesini kullandığımız gibi paralel kenarda da bir taban cümlesini birlikte kullanacağız. Ama ilk aşamada bizim bilmemiz gereken bir yükseklik nasıl çizilir? Paralel kenara baktığımız zaman özellik açısından da baktığımız anlamda karşılıklı kenarları birbirine eşit ve paraleldir. Bir paralel kenarda yükseklik çizilirken hangi kenardan yükseklik çizmek istiyorsak tam karşısındaki kenara doğru indirdiğimiz dik doğru parçası bizim yüksekliğimizdir. İstediğimiz her noktadan yükseklik çizebiliriz. Yani illa bir tane yerden çizeceğiz diye bir şartımız yoktur. Mesela ben tam şuradan, şuradaki noktadan tam karşısındaki kenara bir yükseklik çizebiliyorum. Ya da tam işte A'yı hizalayacak şekilde alırsak tam karşısındaki kenara indirdiğimiz dik doğru parçası bizim için yüksekliktir. Ya da ben şunu da çok iyi biliyorum. Bunun doğrultusu bu şekilde devam ettiğini biliyoruz. Yani AB kenarının doğrultusunu. Ben doğrultusu üzerinde her türlü yükseklik çizebilirim. D noktasından tam karşısındaki kenara indirdiğim dik doğru parçası benim için yükseklik olacaktır. Paralel kenarda bir de yan kenarların birbirlerine olan yüksekliğine bakıyoruz. Burada da aynı şekilde hangi kenardan istiyorsak tam karşısındaki kenara indirdiğimiz dik doğru parçası bizim için yüksekliğimizdir. Ne taraftan aldığımız ya da ne taraftan çizdiğimizin bir önemi yoktur. Sorular içerisinde bir tane yükseklik bulmamız bizim için yeterli olacaktır. Ben bu BC kenarını doğrultusunu şöyle uzatırsam bu doğrultuda hareket ettiğini biliyorum ya da devam ettiğini biliyorum diyeyim. Benim için yapacağım ilk aşama şudur. Mesela A noktasından yükseklik çizmek istiyorum. Bu BC kenarına ait. O zaman yapacağım hamle şu: A noktasından tam karşısındaki kenarın doğrultusuna çizdiğim dik doğru parçası benim için yükseklik olmuş oluyor. 90 dereceyle bunları gösterdiğimiz zaman yüksekliğimizi çizmiş oluyoruz. Şimdi aşağıdaki soruya geldik hemen. Paralel kenarda belirlenen kenarlara ait yükseklikleri çizelim diyor. Şimdi dikkat ettiyseniz renkli kenarlarımız var bizim burada. Renkli kenarlara ait yükseklik çizeceğiz. Nereden çizdiğimizin önemi yok. Tekrar söylüyorum. Bir tane çizmeniz ya da iki tane çizmeniz yeterlidir. Ben bir tane şuradan çizmek istiyorum. Buradan çizdiğim dik doğru parçası benim için yüksekliktir. Bir tane de şuradan çizmek istiyorum. Bu da benim için bir dik doğru parçası olduğu için yüksekliktir. Aynı şekilde bakın yine bu renkli kenarımıza ait bir yükseklik çizmemizi istiyor. Hemen ben şuradan bir tane çizmek istiyorum yüksekliğimi. Bu benim yüksekliğimdir. Bir tane de tam şuradan çizmek istiyorum.
Bu da benim için ikinci bir yüksekliktir. Yani bir tane çizmemiz bizim için yeterlidir. Neden? Çünkü ben biliyorum ki şu kenarın, renkli olan kenarın doğrultusu bu şekilde devam ettiğini ben çok iyi biliyorum. Renkli kenarın doğrultusu böyle devam ediyorsa o zaman ben yüksekliğimi onun hizasına gelecek şekilde çok rahatlıkla çizmiş oluyorum. Ve bunları 90 dereceyle gösterdiğim zaman zaten yüksekliğimizi belirlemiş oluyoruz. Geldik diğer sorumuza. Aynı şekilde birkaç tanesini göstereceğim. Diğerlerini sizlerin yapmasını rica edeceğim. Örnek veriyorum. Şu paralel kenarımızın yüksekliğini çizelim. Bakın dikkat ettiyseniz renkli kenara ait yükseklik diyor. Nereden istiyorsanız oradan çizebilirsiniz. Ben şuradan canım istedi. Buradan çizmek istiyorum. Buradan tam karşısındaki kenara indirdiğimiz dik doğru parçası benim yüksekliğimdir. Ya da işte şuradaki soruyu yapalım hemen. Buradaki renkli kenara ait yükseklik çizmek istiyorum. Ben tam şuradan bir tane yükseklik çiziyorum. Tam karşısındaki kenardan, o renkli kenardan karşısına indirdiğimiz dik doğru parçası bizim yüksekliğimiz olmuş oluyor. Biraz daha düzgün çizersek şu şekilde yüksekliğim olmuş oluyor. Bir tane daha yapıp alttaki soruya geçmek istiyorum. Buradakinde ise yine renkli kenara ait yükseklik çizmek istiyoruz. O zaman yapacağımız hamle şu. Tam karşısındaki kenara bakıyorum. Tam karşısındaki kenar bu. Bu kenardan herhangi bir yerinden size kalmış bunu seçmek. Tam karşısındaki kenara doğru indirdiğimiz dik doğru parçası benim yüksekliğim olacaktır. Ben buradan indirdiğim dik doğru parçası benim için artık yüksekliktir. Bunları 90 dereceyle gösterdiğimiz zaman yükseklik olduğunu zaten tayin etmiş oluyoruz. Diğerlerini de sizler çok rahatlıkla yapabileceksinizdir. Üçüncü sorumuzda ise paralel kenarında diyor, kareli zeminde paralel kenarında AB kenarlarına ait yükseklik. Bakın kenarı vermiş. Bu AB, bu AB, buradaki AB. Yani bu kenarlara ait yüksekliği çizmemizi istiyor. Yine aynı mantık. Bu kenarların tam karşısındaki kenara bakıyoruz. Tam karşısındaki kenardan bu AB kenarına ait indirdiğimiz dik doğru parçası benim yüksekliğimdir. Ya da yanındaki soruda AB kenarı burası. Tam karşısındaki kenar bakın. Neresi? Bir de şuradan çizmek istiyorum ben. Tam karşısındaki kenara indirdiğimiz dik doğru parçası benim yüksekliğimdir. Çünkü ben bunun doğrultusunun bu şekilde devam ettiğini biliyorum. O zaman burası benim için artık 90 derece olacaktır. Bu da aynı şekilde 90 derece olacaktır. Şimdi geldik yanındaki soruya. Yanındaki soruda da yine mantık olarak aynı. AB kenarına ait bakın. AB kenarına ait diyorsa hemen karşısındaki kenara bakıyoruz. Karşısındaki kenar CD kenarı oluyor. CD kenarının herhangi bir noktasından ben C noktasından alıp tam karşısındaki kenara indirdiğimiz dik doğru parçası benim yüksekliğim olmuş oluyor. Yükseklik çizimi paralel kenardaki mantığı budur. Geldik şimdi paralel kenarsal bölgenin alanına. Yani bir paralel kenarın alanı nasıl bulunur? Biz biraz önce ne bulduk? Yükseklik bulduk. Yüksekliğimizi kesinlikle paralel kenarda bulacağız. Paralel kenarda yüksekliğimizi bulduktan sonra üçgenlerde söylediğimiz gibi burada da bir taban, yani bizim için bir taban olan kenarımız olması gerekiyor. Yani kaba tabiriyle alanını bulurken paralel kenarın yükseklikle tabanı çarptığımız zaman bizim için cevabımızı çok rahatlıkla bulmuş olacağız. Bunu nasıl yapıyoruz? Hemen buraya değinmek istiyorum. Yüksekliğimizin tam karşısındaki kenar bizim için artık taban diye tabir ettiğimiz kenarımız olacak. Bakın buradaki DE yüksekliğinin karşısındaki kenar olan AB kenarı benim için bu paralel kenarda taban olarak tabir ettiğimiz kısım olacak. Ya da yan tarafta DF yüksekliğine ait ben tabanı arıyorsam, bu benim yüksekliğimse tam bunun karşısındaki kenar, yani BC kenarı benim için artık nedir? Taban olacaktır. Bunları da ihmal etmeyeceğiz. O zaman ben herhangi bir paralel kenarın alanını bulurken yükseklikle karşısındaki kenar tabanı çarptığım zaman otomatik olarak ben o paralel kenarın alanını bulmuş oluyorum. Ya da burada bu yükseklikle tam karşısındaki kenar yani BC'yi çarptığımız zaman ben otomatik olarak paralel kenarın alanını bulmuş oluyorum. Şimdi şurada iki tane bilmemiz gereken ve bizim için gerçekten sorular üzerinde pratiklik sağlayan iki tane özelliğimiz var. Çocuklar şunu hiçbir zaman unutmayın. Paralel kenarda ya da işte diğer dörtgenlerimizden de bahsedebiliriz. İşte dikdörtgen olsun, kare olsun, bunlardan da bahsedebiliriz. Ya da eşkenar dörtgenden bahsedebiliriz ama şu anki konumuz bizim paralel kenar olduğu için paralel kenardan değinmek istiyorum. Paralel kenarda bir tane köşegen çizildiği zaman alan iki eş parçaya bölünür. Örnek veriyorum. Bu paralel kenarın alanı işte 60 santimetre kare olsun. Ben bu köşegeni çizdiğim zaman artık benim için bu paralel kenarın alanı iki eş parçaya bölünmüştür. 30 30 santimetre kare olarak iki eş parçaya bölebiliyorum. Ya da ben bu paralel kenarda iki tane köşegenini çizdiysem benim için bu paralel kenarın alanı 4 eş parçaya bölünmüştür. Yani yine bunun alanı 60 santimetre kare ise 60'ı 4'e böldüğümüz zaman her birinin alanını 15 santimetre kare olarak çok rahatlıkla yazabiliriz. Mesela bir tane sorusu şöyle gelse diyelim. Hemen şurayı bir sileyim.
Bazen bazı sorular gelecek ki bize çok da pratiklik sağlayacak. Diyecek ki örnek veriyorum. Buradaki bir tane şuradaki üçgenin alanı bakın. Sadece şu taradığım bölgenin alanı 40 ise paralel kenarın alanı kaçtır diye soracak. Ben hemen şunu biliyor muyum? Bir tane kenar uzunluğu, özür dilerim, bir üçgeni 40 olarak alanını verdiyse, paralel kenarda iki tane köşegen çizildiyse bütün üçgenlerin alanları birbirlerine eşittir. Burası 40 ise o zaman otomatik olarak hepsi 40'tır diye çok rahatlıkla söyleyebilirsiniz ve toplam alanını o zaman 40 çarpı 4'ten 160 santimetre kare olarak cevabını vermiş oluruz. Hemen sorularımıza geçelim. Paralel kenarsal bölgenin alanlarını bulalım diyor. Bakın öncelikle yüksekliğimizi bilmemiz lazım. İkinci olarak da tabanı bilmemiz lazım. Şimdi ben yükseklik tayin edeceğim. Bir noktalı kağıt verdiği için yüksekliği birim olarak çok rahatlıkla tayin edebiliriz. Mesela hemen şuradan bir tane çizmek istiyorum. Şöyle bir yükseklik çizeyim. Bu benim yüksekliğim olsun. Hemen şunu şöyle 90 derece olarak gösterelim. Yüksekliğimiz kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yüksekliğim benim 6 birim. Taban dediğimiz yüksekliğin tam karşısındaki kenar kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. Artık ben alanı bulabilirim. Bu paralel kenarın alanı. Yüksekliğim kaç benim? 6. Taban dediğimiz kısım kaç? 7. 6 çarpı 7'den 42 birim kare olacaktır. Hemen yandaki sorusuna geçelim. Yandaki soruda ise yine birim bir yükseklik tayin etmem gerekiyor. Şuradan, hatta şuradan bir tane kendim yükseklik çiziyorum hemen. Çizdim yüksekliğimi. Yüksekliğimi çizdikten sonra artık istediğim yeri taban olarak kabul edebilirim. Hemen yüksekliğime bakıyorum kaç birimmiş. 1, 2, 3, 4. Yüksekliğim benim 4 birim. Taban olarak da burayı seçiyorum. Burası benim tabanım olsun. Tabanım kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5 birim. Tabanımı da 5 birim olarak seçiyorum. Artık alanımı çok rahatlıkla bulabilirim. Alanı yükseklik 4 birim çarpı taban dediğimiz kısım 5 birim. 4 ile 5'i çarparsak 20 birim kare olacaktır. Geldik hemen alttaki sorularımıza. Yine benim bir yükseklik çizmem gerekiyor. Yüksekliğimi bu sefer dışarıdan çizmek istiyorum. Her seferinde aynı yükseklikleri içeriden çizmek zorunda değiliz. Bu benim yüksekliğim olsun. Neden? Ben çünkü bunun doğrultusunun bu şekilde gittiğini biliyor muyum? Bunun doğrultusunun böyle devam ettiğini biliyorum. Ben burayı 90 derece olarak söyledim. O zaman benim için artık Buradaki yüksekliğim 2 birim mi? 2 birim. Ben bu yüksekliğin karşısındaki kenar, bu doğrultudaki olan kenar olacak. O zaman benim için alacağım kenar neresidir? Buradaki kenar olacaktır. Kaç birim? 1, 2, 3 birim. 3 birim de benim taban uzunluğumdur. Hemen alanımı bulabilirim. Alanımız ise yüksekliğim 2 birim, tabanım 3 birim. İkisini çarparsak 6 birim kare olacaktır. Diğer sorumuza geçiyoruz. Diğer sorumuzda ise yine aynı şekilde bir yükseklik çizmemiz, tayin etmemiz gerekiyor. Yüksekliğimizi yine çiziyoruz. Ben şuradan bir tane yükseklik tam karşıdaki kenara doğru indirdim. Dik doğru parçası benim yüksekliğim oluyor. Yüksekliğimi gösterdim. Kaç birimmiş yüksekliğim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birim benim yüksekliğim burada. Taban dediğimiz kısım yüksekliğin tam karşısındaki kenar olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birim olacak. O zaman alanımızı hemen hesaplıyoruz. Bu paralel kenarın alanı, yüksekliğim 7 birim, tabanım 6 birim, 7 çarpı 6'dan 42 birim kare olacaktır. İkinci soruyla devam ediyoruz. Kenar uzunlukları ve yükseklikleri verilen paralel kenarsal bölgelerin alanlarını bulalım diyor. Şimdi ben şunu biliyor muyum? Benim için buradaki bilinmesi gereken ya da bulunması gereken bir yüksekliğim, ikinci olarak da tabanımı bilmem lazım. Ve özelliklerini de kullanmam gerekiyor paralel kenarın. Nedir? Karşılıklı kenarları birbirlerine eşittir ve paraleldir. Bunu da çok rahatlıkla biliyorum. Hemen ilk soruyla, yani A olan soruyla başlıyoruz. Burası, bu kenar 12 santimse bunun tam karşısındaki kenar da 12 santimdir. Evet, bunları yazdık, 12 santim. Güzel. Dikkat ettiyseniz 4 santim olan benim yüksekliğimdir. Hemen yüksekliğimi yazalım şöyle. Bu benim yüksekliğim. O zaman yüksekliğin tam karşısındaki kenar, yani 12 santim, o zaman benim için taban olacak mı? Çok güzel. O zaman alanını hemen bulalım. Alan eşittir. Yüksekliğim 4 santim. Tabanım 12 santim. İkisini çarparsak benim için paralel kenarın alanı 48 santimetre kare olacaktır. Geldik diğer sorumuza. Yüksekliğimiz verilmiş. Paralel kenarın diğer kenarları verilmiş. Yani şuradaki 15 ise tam karşısındaki kenarda 15'tir. Buradaki 10 ise tam karşısındaki kenarda 10 santimdir paralel kenarın özelliklerinden. Ama ben şunu unutmayacağım. Ben alanı istiyorsam yükseklik ve tam karşısındaki kenarı bulmam lazım. Yani benim 15'te aslında burada hiçbir işim yoktur. Öncelikle bakıyorum. Yüksekliğim benim kaç? 8 santim. Hemen alanını bulalım. Alan eşittir. Yüksekliğim 8 santim. 8 çarpı taban uzunluğu dediği kenar uzunluğu 10 santim. 8 ile 10'u çarparsak cevabımız 80 santimetre kare olacaktır.
Hemen yanındaki soruya geçtik. Yanındaki soruda ise bakın yüksekliğim var. Tabanı da bulursam cevabımı otomatik olarak bulmuş oluyorum. Buradaki kenar 9 santimse tam karşısındaki kenar da benim için artık 9 santimdir. Tamam ben biliyorum yüksekliğim 6 santim. Taban dediğim yüksekliğin karşısındaki kenar olan 9 santimdir. Alan yüksekliğim 6 santim. Taban dediğim 9 santim. 6 kere 9'dan 54 santimetre kare olacaktır. Yüksekliğimiz verilmiş. Yüksekliğin karşısındaki kenar. Baktığımız zaman yani şuradaki olan uzunluk kesinlikle sayılmıyor. Yüksekliğin karşısındaki paralel kenarın kenar uzunluğuna bakılacak. Buna da lütfen dikkat etmenizi istiyorum. Yüksekliğin karşısındaki kenar bu doğrultudaki olan kenar olacak. Bu doğrultudaki olan kenarımız kaç santim? Benim için taban dediğimiz kısım 11 santimdir. Burası da benim 9 santim olan da yüksekliğimse ben hemen alanını buluyorum. Alan eşittir yüksekliğim 9 santim. Taban dediğimiz kısım 11 santim. 9 ile 11'i çarparsak 99 santimetre kare olacaktır. Diğer sorumuza geçiyoruz. Yine aynı şekilde yüksekliğimiz verilmiş. Bir tane kenar uzunluğumuz verilmiş. Bakıyorum yüksekliğin tam karşısındaki kenar yani doğrultu olarak da buradaki 12 santimlik kenar uzunluğu benim için artık ne oluyor? Taban oluyor. Yüksekliğim 6, tabanım 12 ise hemen alanımı bulabilirim. Alan eşittir yüksekliğim 6, tabanım 12 ise 6 çarpı 12'den 72 santimetre kare benim için bu paralel kenarın alanını bulmuş oluyorum. Küçük bir tekrar yapacak olursak paralel kenarda alan bulunurken yükseklik ve tam karşısındaki kenar olan yani taban dediğimiz kenarın çarpımı bize paralel kenarda alanı veriyor çocuklar. Hemen diğer sorularımıza geçiyoruz şimdi. İşlerimiz artık daha kolaylaşıyor. Nasıl kolaylaşıyor? Artık sistemini, taktiğini öğrendik. Yani neyin nasıl yapılacağı, hangi formatta yapılacağı, hangi formül ya da formülize edileceği bunları çok rahatlıkla biliyoruz. Öncelikle yüksekliğimi bilmiyorum. Taban uzunluğum 8, alanım 72. Hemen ben şunu yapıyorum. Yüksekliğin olduğu yere x diyorum. Ben yükseklik ile taban uzunluğunu 8'i çarpıyorum. Bunların ikisini çarptığım zaman alanımı bulmuş oluyor muydum? Yani 72 olarak. Ben hangi sayıyla 8'i çarparsam 72 olur? Otomatik olarak 72'yi 8'e bölersem x'in değerini bulmuş olurum. 9 santimetre olacaktır. O zaman benim için artık yüksekliğim kaçtır? 9 santimetre olacaktır. Yine yapıyoruz diğer sorumuzu. Yüksekliğimiz bilinmiyor. Kenar uzunluğumuz 11 ise bunun tam karşısındaki kenarında 11 santim olduğunu hepimiz artık biliyoruz.
Ben yüksekliğimi bilmiyorum. Yine x olsun. X ile tabanı yani 11 santimi çarptığım zaman ben bu paralel kenarın alanını bulmam lazım. Paralel kenarın alanı kaçmış? 88 santimetre kareymiş. Hangi sayıyla 11'in çarpımı 88'dir? 88'i 11'e bölersem 8 santim olarak ben yüksekliğimi bulmuş olacağım. Diğer sorumuza geçelim. Yine mantığımız aynı, sistemimiz aynı. Yine yüksekliğimizi bilmiyoruz. X olsun. Kenar uzunluğumuz 10 santimse karşısındaki kenarın uzunluğu da 10 santimdir. X yani yüksekliğimiz ile taban uzunluğumuz 10 santimi çarpıldığı zaman benim için alanı vermiş olması lazım. Yani 70 santimetre karedir. Hangi sayıyla 10'u çarparsak 70 eder? 70'i 10'a bölersek biz cevabımız 7 santim olacaktır. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıda verilen şekil ABCD dikdörtgensel bölgesinden KLMN paralel kenar bölgesinin kesilip atılmasıyla oluşmuştur. Kalan bölgenin alanı. Yani bir dikdörtgenin içerisinden bir tane paralel kenar kesilip atılıyorsa kalan kısmın alanı nedir diye soruyor. Buradaki yapacağımız hamle şu. Kalan alan bulunursa, kalan alan. Ben dikdörtgenin alanından, dikdörtgenden paralel kenarın alanını çıkartırsam cevabı bulmuş olurum. Öncelikle dikdörtgenin alanını buluyorum. Dikdörtgenin alanı kısa kenar ile uzun kenarın çarpımından bulunur. Hemen dikdörtgenin alanını bulalım. Şöyle D alan diye yazayım. Dikdörtgenin alanı kısa kenar 20, uzun kenar 22. İkisini çarparsak 440 santimetre karedir. Paralel kenarın alanı ise yüksekliğim 8, burası 12 ise burası da tam 12'dir. Tabanım 12 santimdir. Şurayı düzgün yazalım birazcık. Yüksekliğim 8, tabanım 12 santimdir. Hemen onun alanını da buluyoruz. Yüksekliğimiz 8, tabanımız 12 santim. İkisini çarparsak 96 santimetre karedir. Ben artık son boyalı bölgenin alanını bulacaksam kalan alan 440'tan yani dikdörtgenin alanından paralel kenarın alanını çıkartırsam cevabımızı bulmuş olacağız. 4, 4, 3, 344 santimetre kare olacaktır.
Beşinci soru ile yine devam ediyoruz. ABCD dikdörtgeninde AP FB'ye eşitmiş. Yani şu iki tane kenar birbirine eşit olduğunu söylüyor. Yani 14 santim ise 7 santim 7 santim olarak bölüşüyorlar. Boyalı bölgenin alanın kaç santimetre kare olduğunu bulalım diyor. Yani ben boyalı bölgenin alanını bulmak istiyorsam büyük dikdörtgenin alanından buradaki üçgenin alanını çıkartırsam boyalı bölgenin alanını bulmuş olurum. O zaman dikdörtgen alanı, hemen şöyle dikdörtgen alanı yazıyorum. Dikdörtgenin alanı 8 çarpı 14'ten 112 santimetre kare olacaktır. Bir de üçgenimizin alanı var. Üçgen alanı ise yüksekliğimiz 8 ise tabanımız 7 olacak. Ya da yüksekliğimiz 7 ise tabanımız 8 olacak. Yüksekliğimiz 8, tabanımız 7 çarpıp 2'ye bölüyorum. 8 kere 7 56, 56'yı 2'ye bölersek 28 santimetre karedir. O zaman ben dikdörtgenin alanından üçgenin alanını çıkartırsam benim için boyalı bölgeyi bulmuş olurum. 112'den 28'i çıkartırsak cevabımız da 4, 8, 84 santimetre kare olacaktır. Hemen 6. soruyla devam ediyoruz. 6. soruda ise ABCD paralel kenarsal bölgesinin alanı ise ile EBC üçgensel bölgenin alanları farkını bulalım diyor. Öncelikle bir paralel kenarın alanını bulacağız. Sonra üçgenin alanını bulacağız. Paralel kenardan üçgenin alanını çıkarttığımız zaman cevabımızı bulmuş oluruz. Paralel kenarın taban dediğimiz kısım 12 santim. Yüksekliğimiz 8 santim. Hemen paralel kenarın alanı, paralel kenarın alanından yüksekliğimiz 8, taban dediğimiz kısım 12 santim ise 96 santimetre karedir. Geldik üçgenin alanına. Üçgenin alanında ise hemen şurada yüksekliğimizi belli etmemiz lazım. Neden? Burası 8 santimse şu doğrultudan çizeceğim yüksekliğim de benim için artık 8 santim olacak mı? Evet. Burası da diktir ve burası 8 santimse tam karşısındaki kenar uzunluğu eşit olduğundan dolayı burası da 8 santimdir. Ben bu üçgenin alanını bulacaksam yüksekliğim 8, taban dediğim kısım 10 santimdir. 8 ile 10'u çarpıyorum, 2'ye bölüyorum. 8 çarpı 10 80'dir. 80'i 2'ye bölersek 40 santimetre kare olacaktır. Son olarak da farkını soruyordu bizden. 96'dan 40'ı çıkartırsak cevabımız da 56 santimetre kare olacaktır. 7. soruyla devam ediyoruz. ABCD karesel bölgenin çevresi 112 santimmiş. Buna göre ABE üçgensel bölgesinin alanını bulalım diyor. Ben bu üçgenin alanını bulacaksam bir kere bu yüksekliğimi bilmem lazım. Ama öncesinden ne yapacağız? Kareden kenar uzunluğunu bulmamız lazım. Çevre uzunluğundan kenar uzunluğunu bulacağız. Karenin çevresi 112 santimse 112'yi 4'e bölersek kaç olacaktır? 28 olacaktır. 28 santim bunun bir kenar uzunluğudur. Demek ki her bir kenarı bizim için artık nedir? 28 santim olacaktır. Ben şimdi üçgenlerde yükseklik çizmem gerekiyor. Hemen ben şuradan bir yükseklik çizersem benim için artık şurası diktir. 28 ise bunun tam karşısında kenarda 28 midir? 28'dir. O zaman üçgenin alanı. Üçgen alanı. Yüksekliğim 28. Taban 28 çarpıp 2'ye bölersem cevabımı bulmuş olurum. 28 çarpı 28 784 yapar. 784'ü de 2'ye böldüğümüz zaman 392 santimetre kare benim üçgenimin alanı olacaktır. Çocuklar, bu haftaki konumuzun konu anlatımı ve belli başlı sorularını çözdük. Kalan sorularını sizlerle birlikte diğer yayınlarımızda tamamlayacağız. Kendinize çok iyi bakın, iyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin.